Baas rejiminin 61 yıllık iktidarının sona ermesinin ardından Ahmed Eş-Şera liderliğinde kurulan Suriye Geçiş Hükümeti, ülkedeki terör örgütlerine karşı operasyonlarını arttırdı. Bu durum Amerika ve İsrail'de ciddi bir alarm havası yarattı. Türkiye ve Suriye Milli Ordusu'nun yoğun saldırıları karşısında büyük kayıplar veren terör örgütü PKK ise İsrail'den destek talebinde bulundu. İsrail Hayom gazetesinde çıkan habere göre İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar'la terör örgütü PKK-YPG'nin sözde yetkilisi İlham Ahmed arasında kapsamlı bir telefon görüşmesi gerçekleşti. Habere göre görüşmeler sırasında PKK'lı terörist Suriye'deki yeni yönetimden rahatsız olduğunu bildirdi. Saar ise uluslararası alanda meslektaşlarıyla yaptığı tüm diplomatik görüşmelerde terör örgütü PKK'nın endişelerini sürekli dile getirdiğini belirtti. İsrail Hayom bu telefon görüşmesinin İsrail ile Suriye'deki terör örgütü PKK-YPG arasındaki ilk resmi temas olduğunu bildirdi. Yerel kaynaklara göre Saar teröristlere olumlu garantiler verdi. Saar, Aralık ayı sonlarında Suriye'deki PKK'lı teröristlere ahlaki ve diplomatik destek ifade etti ve uluslararası toplumu da aynısını yapmaya çağırdı. Siyonistler teröristleri potansiyel müttefik olarak görüyor ve son bir ayda iki taraf arasındaki işbirliğine dair olumlu sinyaller arttı.